Eli de böğründe kalıyor. Ve netice itibarıyla bu hadiselerden sonra Fransa anlıyor ki Ermenilere güvenemeyiz. Türkler de başarılı olmaya başladılar ve Bouillon, Fransız Bouillon Fransa'dan getirtiyorlar. Çok yetkili biri değil. Galiba asker de değil. Onlar Mustafa Kemal Atatürk'ü ve heyeti temsiliye heyeti Sivas'ta görüştürüyorlar. Bir on beş gün görüşmeden sonra yani Fransa yavaş yavaş diyor ki anlaşalım. Yani biz burada belli ki bizi burada tutmayacaksınız. Ermenilerle de yapamayacağız bu işi. E bizim de gücümüz yok, anlaşalım. Anlaşma zemini hazırlanıyor ama oyalıyorlar. Neye kadar oyalıyorlar? Arkadaşlar, Sakarya Harbi'ndeki o muhteşem zafere kadar. Muhteşem zafer olunca aman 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 anlattık diyorlar. Tamam, bizden bu kadar. Ve hemen görüşmeler yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Ankara Anlaşması'yla Fransa diyor ki biz yok. Bizden bu kadar. E ne zaman çekileceksiniz? bir Aralık'ta gelin deniyor. bir Aralık'ta görevliler, yani sivil görevliler gidiyor, teslim alıyor ama yirmi Aralık'ta da Türk Silahlı Kuvvetleri girip Adana'ya indiriyor bayraklarını ve geçiriyor şeye, Türk bayrağını takıyor. Fransızlar iki uçak dahil birçok burada malzeme bıraktılar ve ondan sonra yavaş yavaş çektiler. Fransa'nın bu anlaşması üzerine Türkler iki üç noktayı kazandı. Bir, Fransa, İngiltere artık o saatten itibaren dikiş tutmuyor. Yani çünkü Fransa tek başına bu kararı aldı, çekilme kararı aldığı için artık ilişkileri Fransa ile İngiltere'nin ilişkileri dikiş tutmuyor. Bunu ayrı konularda ayrıca işleriz. Bu dehasıdır Sivas'ın. Sivas'ın dehasıdır bu. İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Tabi o zaman Türkiye'de Büyük Millet Meclisi yok, olur mu canım? Yok öyle bir şey. Sivas'taki heyeti temsiliye, heyeti temsiliye artık muhatap. Çünkü imza altına imza atılmış. Sivas'taki heyeti temsiliye dünyada artık geçerli bir anlaşma. Yani varsınız, siz bizim muhatabımızsınız dünyada. Bu kazanılıyor. Üç de tabii Türk milleti artık yeniden kendi varlığını burada hissettiriyor. Ve o on beş yirmi gün içerisinde burada ne kadar hemen hemen ne kadar Hristiyan varsa hepsi de kaçıp gidiyorlar. yirmi Aralık'ta Türk Silahlı Kuvvetleri gelince artık e, Fransa'da yavaş yavaş çekiliyor ve beş Ocak'ta tamamen çekiliyor. Ve oraya tabii Türklerin sevincini bir düşünelim o zaman. Bu büyük saatte Ulu Cami arasında işte her sene asılıyor galiba değil mi? Hala devam ediyor o.
Asılıyor.
O oraya büyük bayrak asılıyor. Türkler inanılmaz günlerce tabii sevinç içerisinde. yirmi üç yılından itibaren de bu beş Ocak kutlanıyor her sene. Ve bin dokuz yüz elli sekiz yılına geliniyor.
İçişleri Bakanlığı diyor ki beş Ocak'ta kutlamayalım, bir öneride bulunuyor. Diyor ki yirmi Aralık'ta kutlayalım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girdiği tarihi alalım. Onun üzerine de bir toplantı oluyor. Hayır diyorlar. Bir, yani yirmi Aralık'ta doğru Türk Silahlı Kuvvetleri teslim aldı ama Fransızlar sıfırlandığı tarih beş Ocak'tır. İki, orada yaşayan insanlar deniyor. beş Ocağı yirmi üç yıldan itibaren olağanüstü güzel kutladığına göre bunu yani oturup da yaşayan insanların aldığı kararı bozmanın diyorlar bir alem yok. İçişleri Bakanlığı önerdi çek, böyle bir şey yok. beş Ocak kutlanacaktır deniyor ve beş Ocağı o günden beri bazı zamanlar yavan da olsa kutluyoruz.